Bir ve iki nolu çarşılarımızın aslında bir bütün olmakla beraber Medcezir lokantası bu iki çarşıyı birbirinden ayırmış durumda. Ve ciddi manada bizim burada bir park alanı sorunumuz olması hasebiyle buradaki Medcezir lokantasının kaldırılması bizim için en uygun olacaktır aslında. Çünkü Çinici esnafımız ciddi manada bu Medcezir lokantasından mağdurdur ve kaldırılmasını arz ediyoruz. Daha önce müteaddit kereler belediye başkanları tarafından söz verilmesine rağmen henüz kaldırılmamıştır, maalesef geri adım atılmıştır. Bunun sebeplerini bilmemiz mümkün değil. En son alınan karar mucibince hatta valilik makamına verilen bu dilekçede 24.04.2023 tarihinde kaldırılacağı, hatta kaldırılmadığı takdirde bir gün sonra 25.04'te kolluk güçleri tarafından kaldırılacağı bize beyan edilmiştir.
25.4. Maalesef. 25.4.
Ama gene de uygulanmamıştır aradan 15 gün geçmesine rağmen. Biz bu sorunumuzun çözülmesini rica ederiz.
Beraber balık restoran diye hitap edilen bu tesisin Mart ayında kalkacağını duymuştuk. Şu anda uygulamanın yapılmadığını görüyoruz ve bunun nedenini merak ediyoruz.
Yıllardır yıkılacağı söylenen yerin mahkeme kararı en son aldığımız mahkeme kararına göre 25.4'te polis yoluyla tahliye edileceği bildirilmiştir. Yazıyı da size vereceğiz. Siz de yayınlarsınız. Bu 25.4 Nisan'da yıkılması gereken yer şu an Mayıs ayının ortasına geldik. Hala gereken işlemler yapılmadı.
Şimdi arkadaşlar konuyu aktardılar. Bunun yanı sıra çarşımıza yapılacak işte gerek havuz bölümüne olsun gerekse Vazo Kule projesinin uygulanmasıyla ilgili çarşıdan yetkililerin lütfen rıza alıp, bilgi alıp birlikte istişare ederek karar vermekte de fayda vardır.
İstişare etmesini.
Yapılan şeyler sonra başka türlü sıkıntılar yaratmaktadır. O yüzden yeni yapılacak projelerin de çarşı esnafıyla birlikte hareket edilerek yapılmasında fayda vardır.